İkinci makinamı da bitirdim.
Sadrında iman taşıyan biri Allahü Teala'dan gayrısına boyun eğmez.
Herkes bitiremez dedi. Ufak tefek şeyler var. Bunlar ısıyla kaplaması düzenlenecek. Şimdi bakın.
Siz zulmederek mazlumlara değil,
Düşman sizi tanıdığı için sizi yok edebiliyor. Örneğin bizden için sakın o adama yol vermeyin.
El-Kahhar olan Allahü Teala'ya cenk açtınız.
Başkasının elli yılda yaptığını o bir yılda yapar.
Nasıl bir cenge girdiğinizi, kiminle mücadele ettiğinizi anlayacaksınız.
Ayağa kalkar, bu ülke için bir şey yapar. Bizden de çok kötü hesap sorarlar diyorlar. Bak tek başıma yapıyorum. Gözlüğüm de yandı. Bakın lehim yandı. Gör, net olarak görmüyorum ve tek başımayım. Şurada yapıyorum bu makinaları. Ve bu makinanın çalışma sistemini size göstereyim. Bayılırsınız. Örneğin çoğu yer hesap yapıyor. Bakın. Siz de bir hesap yapın. Bunun e, sekiz tane yapacaktım. Bak iyi dinleyin. Bunlar düşman bizi iyi tanıyor, tanıyor ya diyor. Dikkat edin o adama. Sakın yol vermeyin. Ayağa kalkmasın. Nefes dahi aldırmıyorlar. Örneğin e, bunlardan sekiz tane var. Her birinin özelliği ayrı ayrı. Her seansı yüz elli lira. Ve e, üç dakika çalışıyor otomatik sistemde. üç dakika çalışacak. Ve e, üç dakikada bin iki yüz lira. yirmi dört saate vurdunuz bin dört yüz kırk dakika falan yapıyor. Öyle bir şey yapıyor. üçe böldüler abi, günlük geliri trilyonu buluyor. Şimdi anladınız mı niçin nefes aldırmadıklarını? Burası da burada yapıyorum. Gözlerim de net görmüyor. Tek başımayım. Bakın bu makinenin özelliğini size göstereyim. Çok harika bir makina. Ufak tefek bir şeyler kaldı. O da yarın Allah nasip ederse bitireceğim. Gördünüz mü? Ama telefon o kadar güzel göstermiyor. Burada yapıldı bu makine. Düşünün, tam otuz iki yıldır düşman bize nefes aldırmıyor tanıdığı için. Oo, bayağı kuvvetli bakın. Bu iki metre masaya masaj yapıyor bakın. Hatta iki metre kırk santim toplam bayağı geniş bir alana masaj yapıyor. Gördünüz mü? Düşman sizi tanıdığı için sizi yok edebiliyor. Ben görüntüsünden etkilendim. Kapatayım. Bakın kapandı. Tekrar açayım. sekiz tane düşünün, üç dakikada bir bin iki yüz lira. Ve çoğu için bedava bir rakam. Düşünsenize, böbreğinizi temizliyor, idrar yollarınızı temizliyor, geçici kısırlığı alıyor, kan dolaşımını düzenliyor. Ve o kadar harika ki. Ve Allah nasip ederse bütün makineleri yarın bitireceğim. Bütünü dediğim gücüm yetmiyor. Trafosunu, elektrik sistemlerini komplesini aldım. Evin kirasını hesapladım benim evin. Onu da verseydi bütün makineleri bitirebilirdim. Bakın bu böyle öyle değil ha.
Gördünüz mü? Bunun özel kemerleri var, takıyorsunuz. Düşman sizi iyi tanıdığı için sizi yok edebiliyor. Ve bugün düşünün, zerre miktar aklı olan abi yıllarca sen bize destek verdin. Al Allah rızası için, nasıl ki biz sana yardımcı olduk. Biz de sana yardımcı olak. Geldiler buraya, abi sen yıllarca koşturdun. Yaşlandın, dizlerin, sinirlerin öldü. Hep birlikte burayı toplayalım. Erzin'e giderken sana yardım edelim deseler Cenab-ı Allah'ın o kadar hoşuna gider. E Cenab-ı Allah'ın hoşuna giderse dostların da hoşuna gider. E dostların hoşuna giderse rahmet meleklerinin de hoşuna gider. Ne olur? Bela musibet kendiliğinden yok olur. E şimdi kafirler, münafıklar bizi çaresizliğimizle size yok ettirmeye çalışırken peki siz onların dediğini yaptığınızda ne oluyor? Cenab-ı Allah'ın zoruna gidiyor. Dostlarının zoruna gidiyor. Tasarımlar şehitlerimizin anısına, bunların geliriyle daha onları bitireceğim. Lambayı yakmayı unuttum. E şehitlerimizin zoruna gidiyor. Cenab-ı Allah'ın zoruna gidiyor. Ne yapıyor? Bu sefer Cenab-ı Allah rahmetini azameti olarak gönderiyor. Müslüman, Müslümanı unuttu. Cenab-ı Allah hepimizi unuttu. Düşünün on tane Müslüman gelse, düşünsenize Cenab-ı Allah ne kadar hoşuna gider. Hakikat. Abi yıllarca sen bize destek verdin, derdimize koştun. Ne bileyim. Gözlerim görmediği için gözlüğüm yok, yakın gözlüğü. Şeker kaç defa ayaklarıma vurdu, sinirlerim öldü. Daha ben tek başıma bunların geliriyle düşe kalka Erzin'e gideceğim. Ondan sonra bunların geliriyle hak kazanacağız. Ondan sonra bir kurban keseceğiz. Ondan sonra gelen bela ve musibet ortadan kalkacak. Bakın yıllarca biz bire on ödedik. Şimdi siz ödemek zorundasınız. Ödeyemeyen bedelini öder. Dünyanın çöküşü daha devam edecek. Onu da söyleyeyim. Ben buna bayıldım ya. Vallahi düşünsenize ne kadar küçücük bir makina. Baksanıza. Uzaydan gelmiş. Bu imkansızlıklar içerisinde dört tane tamamlarsam Allah nasip ederse, dört tanesine biraz toparlanırsam ilk önce rahat bir yere geçeceğim. Çünkü sinirlerim öldüğü için kış önümüz. Bakın. Görüyor musun? <laughs> Binayı sallıyor. Küçücük bir şey. Bunun özel kemerleri var. Takıyorsun. Bütün tedavini yüz elli lira, yüz elli liraya taşını döküyorsun. Fizik tedavini oynuyorsun. Çok küçük bir para ama benim için çok büyük para. sekiz tane makine bin iki yüz lira. Ee, Güne vurduğun zaman bir servet yapıyor. Benim gözümde para yok. Bizim hak, haklarımız öksüzlerin, yetimlerin, mazlumların hakkı. Acaba onun geliriyle ne kadar fakir, fukara, öksüz, yetim, zor durumda olanlara gidecek? Cenab-ı Allah bize bir hak verecek kurban kesmek için. Yoksa Cenab-ı Allah hepinizin kellesini gövdenizden ayıracak hak ettiğiniz için. Bakın burada beni ölüme mahkum ediyorsunuz. Ve herkes bilerek yapıyor. Cenab-ı Allah'ın zoruna giden şeyleri yaptığınız zaman Cenab-ı Allah rahmetini azameti olarak gönderir. Hoşuna giden şeyler yapsanız ne? on tane Müslüman ne olacak ya? Bara yani hoş değil ama sevgilinle buluşacaksın desen trilyonluk bir servet harcıyorsunuz. Ama Allah rızası için desen kimse gelmiyor.